Şaşkın ünlem eyvah diyerek çığlık attı. Korkan soru işareti ne oluyor sorusunu sordu. Düşünceli virgül yutkundu, açtı ağzını, yumdu gözünü fakat sustu. Temkinli noktalı virgül kaosun nedeni şaşkınlık, korku, sessizlik, temkin diye söylendi. Antiparantez olmasaydı sonumuz böyle dedi. Tırnak arası ben demiştim diye ekledi. İki nokta üst üste hepimiz kaybettik diye tekrarladı. Üç nokta kendi arasında mırıldandı. Bitmedi daha, yine başlayacağız. Kaos. Hep kaos. Her harften bir ses çıktı. Her kelime birbirine kafa tuttu. Her cümle bir diğerine itiraz etti. Her paragraf bir diğeriyle kavgaya tutuştu. Giriş çok sade başlamıştı. Gelişme göz kamaştırmıştı. Sonuç çok şaşırttı. Yazının başlığı isyan olacaktı ki, balık hafızalılara nisyan daha mı iyi gider düşüncesi ağır bastı. Akıllara ve insan aldandı cümlesi geldi. Okuyanı, yazanı, konuşanı, susanı istisnasız eyvah aldandık, hani vaat edilen cennet dedi. Yoldan geçen bir fani seslendi. Yola çıkarken peşin mi anlaştınız? Derin bir güruh alay ederek dokundu sinir uçlarına. Toz pembe dünyanız bitti. Bir sessizlik oldu. Zifiri bir karanlık ve karamsarlık sardı her tarafı. Sonra yine her işaretten bir ses çıkmaya başladı. Çığlıklar, sorular, düşünceler, temkinler, çok bilmişlikler. İlginç soru kulaktan kulağa yayıldı. Yola çıkarken peşin mi anlaştınız? Üç nokta bitmedi daha, yine başlayacağız diyecekti ki bir şarkı yankılandı uzaklardan. Kör olası çöpçüler aşkımızı süpürdüler. Dünya bir çöp imparatorluğu gibiydi adeta. Herkesin burnuna çok kötü kokular geliyordu. Tam o esnada bir çocuk haykırdı. Halk çıplak, krallar daha çok çıplak. Uzun bir sessizlikten sonra kahkahalar eşliğinde hepimiz çıplağız, krallar çırılçıplak nidaları sardı tüm dünyayı. Sonra ne mi oldu? Tüm insanlık önce yaptıkları, sonra taptıkları putlarını yediler ve bitirdiler. Gözler merakla çocuğa döndü. Çocuk artık bir gençti. Sizden artık geçti. Her şey akar kuralı işledi ve eski misyonunuz bitti. Her inançtan oluşan yeni jenerasyon olarak bizim sıramız geldi. Herkes evine gitsin ve iman tazelesin. Laik, anti-laik, deist, ateist ve diğer istler arasında yine hummalı bir şekilde sadece biz iyiyiz, bu günah sizin kısır döngü tartışması başlamıştı ki, genç işaret parmağını dudaklarına götürdü ve bekledi.
Herkes sustu, genç konuştu. Hiçbiriniz günahsız değilsiniz. Hiçbiriniz gerçekten inanmıyorsunuz. Değerlerinize iman etmiş değilsiniz. Hakiki imanı elde etseydiniz, dünyaya ve sorunlara meydan okuyabilirdiniz. Evinize gidin ve her neye inanıyorsanız iman tazeleyin. Toplandığımızda şeytan taşlamaya başlayacağız ve ilk taşı günahsız olanınız atacak. Cılız bir itiraz duyuldu. Ben zaten doğuştan günahsızım, kendimden de eminim. Genç itiraza yanıt verdi. Hepinize sesleniyorum. Nefsinden emin olandan emin olunamaz. Sadece folklorik ritüelden ibaret bir inanç dünyasından değil, hücrelerine kadar inanmaktan bahsediyorum. Herkes sustu, herkes köşesine çekildi. Her düşünceden gençler bir şeyler yapmak zorunda olan ilk ve son nesil olduklarını biliyorlardı. İnsanlık için tertemiz yeni bir sayfa açtılar ve yazmaya başladılar. Tüm insanlık için başlıyoruz. Hak, adalet ve evrensel değerlerin hakim olacağı bir insani sistemi hep birlikte kuracağımıza and içiyoruz. Kaos dönemlerinde vefat eden her inançtan tüm mazlumları saygıyla anıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.